Değerli dostlar, selamlar. Yozgat, Tokat sınırı arasında 18 Nisan'da gece 01.06'da 4.7 büyüklüğünde, ardından artçısı gece 2.35 sularında 4.1 büyüklüğünde depremler olmuştu. Daha sonra dün akşamüstü 18.11'de 5.6'lık orta büyüklükte büyük deprem diyebileceğimiz deprem oldu. Daha sonra da sabaha kadar 4 üzeri ve 4'ten daha küçük depremler meydana geldi. Evet, Yozgat kimi yerde Yozgat geçti, kimi yerde Tokat iline ait deprem kaydedildi. Baktığımızda Sulusaray 5.6'lık Sulusaray depremi yöreyi sarstı. Amasya, Yozgat, Tokat, hatta Sivas'tan bile, Çorum'dan, Sivas'tan bile hissedildi. Bir de Kayseri güneyde. Kayseri'de 3 büyüklüğünde deprem oldu denildi. Yani Kayseri'den de hissedildi bu depremler sanıyorum. Baktığımız zaman bu deprem iki çay, dere, ırmak arasında oldu. Evet, uzmanlar bu 5.6'lık depremin ardından daha büyük bir deprem gelebilir mi diye bilgi verdiler. Baktığımız zaman fay haritasında yaklaşık bu fay Arpacık sanıyorum, Buğdaylı fay olarak geçiyor. Bu fay yaklaşık 20-25 kilometre uzunluğunda. Bu 20-25 kilometre uzunluğundaki Tokat'taki Buğdaylı fayı 6-6,5'luk deprem üretme potansiyeli var.
Dolayısıyla deprem çoğu zaman öncü deprem bilinmez. Ancak arkasında deniyor büyük deprem geldiği zaman o zaman fark ediliyor. Şimdi tam olarak söyleyemiyoruz. Bu 4.7, 4.1'lik depremler efendim daha sonra 5.6'lık depremi meydana getirdi denebilir de ama kesin bir öncü deprem denemiyor. Evet, bu fay haritasına baktığımızda iki tane pardon Tokat'ın bulunduğu bölgede 3 tane kesik kesik parça parça fay hattı var. Ya bunun da üretebileceği en fazla 6,5'luk deprem deniliyor. Fakat zaten bu Buğdaylı fayı Büyük Kuzey Anadolu fayının bir kolu. Yani burada dediğimiz gibi 6-6,5'luk bir deprem en fazla üretebileceği potansiyel bu. Burada tekrar deprem olma ihtimali, büyük deprem olma ihtimali zayıf gözüküyor. Çünkü bu yan faylar çok yavaş hareket ediyor deniliyor. Yani fakat bir örnek olarak düşünürsek bu 6 Şubat depreminden bir hafta sonra enerji transferi dolayısıyla Hatay'da deprem oldu. Yani bir hafta beklemek gerekiyor. Bir de izlediğim kadarıyla bu Tokat depremi yavaş da ilerlese Baktığımızda Yozgat sınırına kadar girdi bu artçılar, devam ediyor. Sabaha kadar devam etti. Bakınız 4.1'lik artçı deprem mi onu bu gece 2'deki artçı deprem 4.7'de bir artçı daha olmuştu gece 01'de. Evet. Yani bu deprem Anadolu, Kuzey Anadolu fayı, diri fayı, ana fayı bu fayın üzerinde olmadı. Doğrudan bu fayın üzerinde olmadığı için, ana fayda olmadığı için bunu yan kollardan birinde oldu. Buğdaylı fayı demiştik. Bu fay da çok yavaş ilerliyor demiştik. Yaklaşık uzunluğu 20-25 kilometre dedik. Çok yavaş ilerliyor ve bir çok büyük sarsıntı olmadı. Tabii 6'nın üzerindeki büyük depremler dediğimiz 6'nın üzerindeki depremler ağır hasarlar meydana getirebiliyor. 3-3,5'luk depremler tabii hissediliyor. Halk panik içerisinde. Kimisi sokakta geçirdi geceyi. Birkaç hasarlar oldu. Birkaç da yaralı var. Şunu söylemek istiyorum son olarak. 5,5'luk bir depremle 6,5'luk bir deprem arasındaki farkı söylemek istiyorum. 6,5'luk büyüklüğündeki deprem 5,5'luğa göre 30 kat daha fazla eşdeğere sahip. Efendim. Tabii bu en uzun ana kolda Niksar'da var.
Eğer evlerde hasar yoksa uzmanlar evlerine girebilir diyorlar. İşte bir tehlike enerji transferi olmuş ise bekleyeceğiz artık. Bir hafta içinde bir olası bir deprem varsa olacaktır ya da olmayacaktır. Depremleri önceden haber vermek gibi bir henüz bir bilim yok. Hoşça kalın diyorum.